Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir BeamNG Drive videosuyla karşınızdayım. Bugün Lada ailesi araçları hasar testine sokacağız arkadaşlar. Klasik parkurumuzdayız yine. Burada hasar testini gerçekleştireceğiz Lada araçların. Hangi araçlarımız var? Lada Kalina var. Bir tane eski kasa Lada Vaz var. Daha sonrasında Lada Priora var. Bir tane Lada Samara var. Son olarak yine bir Lada Vaz var. Bunun modelini tam olarak bilmiyorum şu an. Zaten bu Lada'ların hepsi Vaz diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle arkadan da göstereyim. Bu da Samara'nın üst modeli miydi? Tam olarak bilmiyorum. Ama bu da hepsi Lada Vaz zaten. <laughs> Çok da bir farkı yok. En çok bizim ülkemizde hangisi var? Lada Samara var mesela. Eski araçlardan da şu eski kasa Vaz var. Bugün bunların bir hasar testini yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle ilk hangisiyle başlayalım? Aynen bu Lada'yla başlayalım. Vaz'la başlayalım. Yeşil renkli aracımızla. İlk önce şu kasislere bir girelim bakalım. Bu çok alçak bir araba değil. Burada ha dur. Orası orası değil. Şu daha iyi ölçü olur. Aynen bunlar daha yüksek. Vallahi iyi gidiyor. İyi, biraz altı falan sürtüyor tabii. İlla ki olacak. İyi sıkıntı yaşamadı burada. Hiç tamponu falan dökmeden geçebildi. Gayet güzel. Bakalım şu atlama parkurunda ne olacak? Önemli olan burası. Güzel hızlandı. Güzel. Gayet iyi bir uçuş. İnişteyiz. Ağır çekime aldım. Ağır çekimde Lada'nın inişini izliyoruz. Biraz arka tarafa doğru çökecek. Of. Of. Güzel dağıldı. Güzel dağıldı. Motor sağlam tabii. Motor sağlam. Aracımız hala hareket edebiliyor. Şimdi şunu bir tamir edelim. Bir de şuradan hızlanıp düz duvara çarpalım bakalım. Orada nasıl bir hasar alacak onu da görelim. Buradan oraya iyi hızlanır diye düşünüyorum. Hızlanır hızlanır. Bayağı mesafe var. Bakalım Lada da iyi gidiyor. İyi gidiyor iyi. Gayet iyi gidiyor. Duvara yaklaştık. Aldım ağır çekime. İzleyelim bakalım nasıl bir hasar alacak. Ön taraf komple gitti tabii ki. Ama motor hala sağlam. Aynen. Hasar almamış gözüküyor. Motor sağlam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Hareket edemiyor tabii. Diğer aktarma organları falan hasar aldığı için. Ama motor sağlam. Sıradaki aracımıza geçebiliriz artık. Sırada ne var? Lada. Bu Kalina mıydı? Priora mıydı? Bu Priora zannedersem. Aynen bu Priora'ymış arkadaşlar. Sırada Priora var. Priora ile şu kasislere bir girelim bakalım. Diğer Lada gibi iyi bir performans görecek miyiz? Bunun tamponlar gidecek gibi ama yo, gayet iyi gidiyorlar vallahi derken yok.
Biraz hızı kaptırdım. <laughs> Takla attı burada. Takla attı. Bu diğeri kadar iyi bir performans çıkaramadı. Şimdi şu uçma parkuruna doğru bir gidelim. Rampaya doğru gideceğiz. Bakalım. Ha, şu an bu araba hasar almış arkadaşlar. Sola sola çekiyor. O yüzden tamir ettim ben bunu. Heh, sıkıntı çıkmasın. Şu rampada da düzgün bir şekilde çıkalım şu rampaya. Hadi bakalım. Bu nasıl uçacak? Bu da iyi uçtu. Bu da yine arkaya doğru çakılıyor. Yine ağır çekimde izleyeceğiz. Bakıyoruz. Yine aynı şekilde hasar aldı arkadaşlar. Önce arka taraf düştü. Yine aynı şekilde hasar aldı. Motor sağlam. Araç hareket edebiliyor. Hemen tamir edelim. Bunu da duvara doğru götürelim. Diğer Lada'nın yanına doğru. Şöyle hızlanmak için yeterli ivmeyi aldık. Sıkıntı yok. Hadi bakalım Priora'nın motoru sağlam kalacak mı bu çarpışmadan sonra? Birazdan göreceğiz. Tam diğer Lada'nın yanından çarpalım. Ağır çekimde izliyoruz. Priora biraz daha fazla hasar aldı gibi. Motor ne alemde? Vallahi motor sağlam. Motora hiçbir şey olmuyor. <laughs> Normalde şöyle vurduğumuz zaman o motorun gitmesi lazım ama sağlam motor varmış demek ki arabalarda. Şöyle içeriden de göstereyim arkadaşlar. Bu araçların bu arada ben unuttum size göstermeyi. İç tasarımları da yapılmış. Modellemeler gayet güzel. Modlar cidden iyi yani. İçi bile yapılmış. Bayağı uğraşmış bu işi yapan arkadaş. Şimdi diğer arabaya geçebiliriz. Şöyle her yönden hasara bir bakalım. Motordan dumanlar yükseliyor. Sırada ne var? Sırada eski kasa Lada Vaz'ımız var. Hadi bakalım. Buna hiçbir şey olmaz ya burada. Şurada özellikle ben hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Eski arabalar daha dayanıklı. Hadi bakalım. Nasıl? Vallahi hiç bana mısın demedi. Hiç, hiç bana mısın demedi. Tam beklediğim performans. Eski bir araçtan tam beklediğim performans. Bu eski arabalar daha dayanıklı oluyor arkadaşlar. Yeni böyle altı yakın olsaydı oraya alçak bir araba patır kütür komple tamponları falan dökerdik yani orada. Ama eski araç olunca o bunu biraz garip uçurduk. Takla ata ata gidiyor. Bakalım ağır çekimi aldım, nasıl düşecek? Zannedersem sırt üstü gidecek bu. Aynen biraz çapraz bir şekilde sırt üstü Lada Vaz hala takla atmaya devam ediyor. Düzelecek mi? Düzeldi. Düzeldi. Motor ne alemde? Motor sağlam. Araba tost oldu. Şu an <laughs> gördüğünüz gibi araba tost oldu ama motor sağlam. Arka tarafta böyle yamulmuş. Bu tarafa doğru, sola doğru bayağı bir göçmüş. Hadi bakalım. Şimdi duvara çarpacağız.
Ben bunun da motorunun sağlam olacağını düşünüyorum. Bunda önde demir tampon var. O bayağı bir koruma sağlayacaktır. Hemen Priora'nın sağından bunu da duvara toslayalım. Ağır çekimde hadi bakalım izliyoruz. Eski kasa Lada. Yani bence bu biraz daha sağlam çıktı bu çarpışmadan. Oo, gidiyor hala. Oo. <laughs> Bu hala gidiyor arkadaşlar bu arada, hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Vallahi en sağlamı ne varsa eskide var. Söylüyorum. Ne varsa eskide var. Eski kasa hepsinden sağlam çıktı. Bunun da içi bu şekilde. Ben yine başlangıçta bunun içini göstermeyi unuttum. Sonraki arabalarda gösteririm arkadaşlar. Hadi geçelim sıradaki arabamıza, Lada Samara. Hemen unutmadan şöyle bir içine bakalım. Bunun da içi yapılmıştı diye hatırlıyorum. Aynen. Bunun da içi yapılmış. Gayet güzel görünüyor. Şöyle arka koltuklar falan. Kapı yüzleri, döşemeler, kokpit. Hatta şeyi bile var. Teybi bile var burada. Gayet güzel yapılmış. Şimdi Samara'yı test etme zamanı. Haydi. Şimdi kasislere girelim. Bakalım Samara'ya da bir şey olmaz ya. Bunlar da sağlam araba derken. Ama çok hızlı bu ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu hepsinden hızlı, hızlı arkadaşlar. Bu acayip gidiyor. Hatta şöyle bir göstereyim size. Şöyle düz bir yerde süreyim. Gördünüz mü? Bu hepsinden hızlı. O yüzden de o kasislerde bayağı bir sıkıntı yaşadı. Takla attı. Yerinde durmuyor. Yan dönecek neredeyse. Manyak ya bu. Vallahi çılgın bu Lada Samara. <laughs> Bu bayağı seri bir araba çıktı. Hadi bakalım şeyde göstersin kendini. Şuradan geçelim. Şuradan atlama parkurumuza doğru ilerleyelim. Bu güzel hızlanacak. Ben bundan çok iyi bir uçuş bekliyorum açıkçası. Hadi şuradan yardıralım artık. Hadi. Müthiş bir uçuş bekliyorum senden Samara. En iyi uçuşu senden bekliyorum. Bayağı hızlısın çünkü. Aynen tam da beklediğim gibi bir uçuş oldu. En yükseğe bu çıktı. Vallahi uçuyor. Ama bu da yine burundan değil de arka taraftan çakılacak. Ağır çekimde izliyoruz. Biraz sola çekti. Bu bayağı bir parçalanacak ya. Uf. Of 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 of. Motor yerinden fırlayacak neredeyse. Hemen hızı düzelttim. Tepe takla gitti. Çalışıyor mu? Motor sağlam. Aynen, aynen motorumuz sağlam. İçeriden bakalım. Şöyle yandan, içeriden. Hasar bayağı büyük arkadaşlar. Bu çok hızlandığı için bunda hasar muazzam oldu. Şimdi bir de geriden düz duvara çarpacağız. Şöyle biraz daha ben gerilenmek istiyorum. Bu araba bayağı hızlanıyor. Yani vurduğumuz zaman yarıya kadar içeri girecek diye düşünüyorum ben. Ben bunun motorunun sağlam kalacağını zannetmem. Hadi bakalım göreceğiz. Bayağı bir hızlanacak çünkü duvara kadar. Bunun motor gider. Motor gider.
Sağa sola çekiyor. Bayağı hızlı geldik. Hadi bakalım. Ağır çekimde izliyoruz. Of, tam vallahi tahmin ettiğim gibi neredeyse yarıya kadar içeri gitti. Ama motor hala sağlam ya. Bu nasıl bir şey arkadaş? Nasıl bir motor var sizde? Lada. Lada ailesi. Sizde nasıl bir motor var? Arabanın lastiği içeri gitti. Şu an hala motor komple iptal olmadı yani. Lastik içeri girdi arkadaşlar. <laughs> Gördünüz değil mi? Lastik içeride. Şurada ne var? Amortisörler var. Yaylar falan komple içeride ya. Arabanın ne kadar parçası varsa hepsi içeride. Motor komple içeriye geçti. Ama hala motor komple iptal olmadı. Bayağı sağlam motor varmış bunlarda. Sırada Lada Kalina var. Son olarak Lada Kalina'yı da test edeceğiz. Oo, bu arabanın modellemesinde biraz problem var. Hareket ederken tampona bakın. Ha tamam, şu an pek bir sıkıntı yok. Az önce bir sallanıyordu o tamponlar. Buradan iyi geçti de son andaki o zımbırtıyı <laughs> görmedim. O her neyse artık. Şunu ben bir tamir edeyim. Ha, tamamdır. Tamirimizi ettik. Şimdi uçma parkuruna doğru gideceğiz. Fazla mı uzattım yolu? Şuradan gidelim ya. Ha, tamam. Bakalım bu ne ya? Kalina yerinde durmuyor arkadaşlar. Bu da acayip kayıyor. <laughs> Çamur yoldaymış gibi kayıyor. Hadi bakalım. Kalina'yı da uçurduk. İnişe geçti. Ağır çekime aldım. Bakalım. Bu Samara kadar parçalanmaz ya bu. Bakalım ayarında kalacak mı? Of dediğim anda araba mahvoldu. Benzin deposu falan patladı, saçıldı etrafa. Hala takla atıyor. Komple gitti. Tamponlar, alt takım falan yekten gitti yani. Şimdi aracımızı tekrardan düzeltelim. Şöyle kamerayı dışarıya alacağım. Hadi duvara doğru ilerleyelim. Şunu bir düzeltemedim ya. Heh, tamam, şimdi gayet güzel oldu. Duvara doğru ilerliyoruz. Son arabamız. Bakalım bu nasıl bir hasar alacak. Yine ağır çekimde izleyeceğiz. Şöyle yukarıdan. Of. Bunun modellemesi biraz problemliymiş bu arada. Çarptığı zaman biraz daha abuk sabuk böyle eziliyor, büzülüyor arabanın kaportası. Tamponlar falan gördüğünüz gibi biraz tuhaf. Bunun modellemesini çok beğenmedim. Diğer araçlar gayet iyiydi. Bu o kadar iyi değilmiş. İçi de bu şekilde bir hasar aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lada ailesinin hasar testini gerçekleştirdik. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.